Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir modelden bahsedeceğim. Ben bu modeli arkadaşlar yelek için uyarladım. Sizler diğer tığ işi örgülerinizde de rahatlıkla bu örgüyü kullanabilirsiniz, bu modeli. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, modelimizin yapımı için bu şekilde elimizde simli alize şal ipimiz var. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Tığım ise her zamanki şöyle göstereyim. Kullanmış olduğum 7 numara 1.30 milimlik tığım var. Elinize uygun tığlar seçebilirsiniz. Buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar ben daha önce zincir çektim. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Zincirin üzerine trabzanlar yaparak burada parmağımı koydum. Bu kısma 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Hemen bu kısımdan batım yaptım. Bir sıra trabzan gideceğim. Siz dilerseniz zincir üzerine kurabilirsiniz. Dilerseniz lastik üzerine kurabilirsiniz. Evet, her bir zincirime batım yaparak bir sıra ikili trabzan yapıyorum. Bu modeli kuracağınızda 14 ve katlarında zincir çekip arkadaşlar 8 zincir eklemeniz yeterli gelecektir kenar kısmına. Tekrar kenardaki bırakmak istediğiniz trabzanlarınızı yeleklerde kenar patı için bırakmak istediğiniz trabzanları da üzerinize eklemeniz gerekiyor. Fazlaca zincir çekmemek için evet 14 ve katlarında zincirler çekip 8 zincir ekleyip tekrar kenar kısımlarına artı kenar trabzanlarında eklemeniz yeterli gelecektir. Evet, bu şekilde ben ikili trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, trabzanımı bir sıra yaptım arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada kenar kısma batmıyorum. Diğer kısma batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Yeleklerde kenar kısmı için ben 5 tane trabzan yapıyorum. Sizler isteğinize göre bu kısmı daha fazla bırakabilirsiniz. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4.
Trabzanıma girdim. Buraya iki tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine batım yaptım. 1 2 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3 4. trabzanımdan girdim. Tekrar bir zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bir tane trabzan atladım, diğerine battım. Yine bir zincir, bir tane trabzan atladım, diğerine battım. Yine tekrar bir zincir, bir tane trabzan atladım, diğerine battım arkadaşlar. Tekrar burada 1 2 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3 4. trabzanımdan girdim. Trabzan yaptım. Arada iki tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine batım yaptım. Tekrar 1 2 3 zincirimizi çektik. Tığımın başına ipimi aldım. 1 2 3 4. trabzanımdan girdim. Arada bir zincir çektim. Bir trabzan atladım. Diğerine bir zincir, bir trabzan atlayıp diğerine. Bir tane zincir, bir trabzan atlayıp diğerine battık. Tekrar 1 2 3 zincirimizi çektik. 1 2 3 4. trabzanımızdan girdik. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada iki zincir çekip, evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik. Buraya yine 1 2 3 tane zincir çektik. Buraya 1 2 3 4. trabzanımdan girdim. Burada yeleklerde birleştirme kısmı oluyor arkadaşlar. Bu kenar kısmına da iki tane trabzan yaptım. 1 2 3 tane zincirimi çektim, geriye döndüm. Yine iki tane ikili trabzan zincirim ile birlikte bu kenar kısmına. Burada tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki iki tane zincir çekmiştik. Bu kısma girdim. İkili trabzan 1. Aynı yuvanın içine 2 3 4 5 6 tane ikili trabzan yaptık bu kısmı. Tekrar buradan Hemen bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki bir tane zincir çekmiştik. Bu kısımdan fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4. Hemen topladım. İki seferde kapattım. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma giriyorum. 1 2 3 4. Yine topladım. İki seferde kapattım. Yine tığımın başına ipimi aldım. Burayı şöyle bir tane zincirimi çekiyorum. 1 2 3 4. Tek seferde kapatıyoruz arkadaşlar. Pardon, tekrar alıyorum ben bu kısmı. İki seferde kapatıldığı zaman modelimiz bu tarafa doğru kayıyor. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1 2 3 4. Topladık tek seferde. Arada bir tane zincirimi çektim. 1 2 3 4. Yine topladık, kapattık. Bir tane zincir, diğerine 1 2 3 4. Topladık, kapattık, bir tane zincir. Şimdi bu kısma bu şekilde 3 tane fıstık yaptık. Tığımızın başına ipimizi aldık. Aradaki trabzan arasına girdik zincirimizin içine. Tekrar buraya 4 tane 6 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. 6 tane ikili trabzandan sonra tekrar aradaki ara modelimize giriyoruz. Buraya tığımızın başına ipimizi alıyoruz. 1 2 3 4. Yine topladık, kapattık, bir zincir. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. 1 2 3 4. Topladık, kapattık, bir zincir. Yine tekrar 1 2 3 4. Fıstıklarımızın uzunluğuna göre aradaki trabzanlarımızı 3'te de çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle bu kısmı aşağıya doğru kalmaması için burayı şöyle 3'te de çekebiliriz buradaki trabzanlarımızı. 1 2 3 4 5 6. Evet, tekrar fıstıkları yapıyoruz. Bir tane zincir. 1 2 3 4. Topladım, tek seferde kapattım. Bir zincir. Yine diğerine geçiyorum. 1 2 3 4. Topladık, kapattık, bir zincir. Yine aynı 1 2 3 4. Topladım, kapattım. Şimdi yine bir tane zincirimi çektim. Buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 3 4 5 6. Evet, 6 tane trabzanımızı yaptık. Buradaki kenar trabzanlarımıza geçiyoruz. Burayı da aynı modelimizin gidişine göre 3'te de çekebiliriz, 2'de de çekebiliriz arkadaşlar bu kısımları. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, 5 tane kenar trabzanını yaptık. Burada 3 tane zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımı tekrar 5 tane zincirim ile birlikte yapıyorum. Yine bu kısma da batıyorum. Şimdi burada bir alt sırada tekrar ettiğimizi yapıyoruz. Birinci sırada nasıl yapmışsak aynısını yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen buradan ortalıyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Burada bu şekilde trabzan oluşturuyoruz. 2 tane zincir hemen bu dolgumuzun arasından ortalayıp aynı yuvanın içine tekrar trabzan yapıyoruz. 1 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısımdan girip bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, fıstık arasına giriyorum. Trabzan. Bir zincir, fıstık arasına giriyoruz. Trabzan. Yine bir zincir, fıstık arasına girip trabzan.
Burada yine 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen şöyle ortalıyoruz arkadaşlar bu kısmı. Buraya trabzanımızı yapıyoruz. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvanın içine tekrar batıyoruz. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıp buradan zincirin içinden giriyorum. Bir zincir, hemen fıstık arasına giriyoruz. Bir zincir fıstık arasına, bir zincir, yine zincirimizin etrafından bu şekilde batım yapıyorum. Şöyle bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu modelimizin arkadaşlar tekrarı oluyor. Aynı bu şekilde yaptıktan sonra bir üst kısmına dolgularımızı yapıyoruz. Fıstıkları yapıp bu şekilde devam eden bir örgümüz. Evet, ben örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Gerçekten muhteşem bir model. Şöyle göstermek istiyorum. Bu tarafı düz tarafı, şöyle ters yüzü, şöyle düz yüzü. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.